Hoş geldiniz. Bugün sıralı maçtayız. 3 tane kolektör kostümü aldık.
Evet.
Bu kadar. Başka bir amaç yok.
Yükleme ekranını gösteremedik maalesef. Naz'ın niye hareketi yok?
Naz'ınki ilk gelen kolektör olduğu için o eski.
<laughs>
Ondan dolayı.
Niye ben neydi ya? Üvey miyim? Bu arada yükleme ekranını da açamadık.
Cidden yani Naz'ın
Ama yan yana değildi zaten. Kostümler çok iyi durmuyordu. Kapakta görürsün.
büyük ihtimal şey değil. Yenilenebilir o kostüm. Çünkü ilk gelen şeylerden.
İnşallah yenilenir.
İnşallah.
Ne yapıyor ya bu?
Ölmek istiyor, ne yapsın?
Kanka? Niye sana bu kadar hasar verdi? Vurdum ona.
Görecek gününü ya.
Bayağı hasar verdim ha.
Şimdi onu devamı getireceğiz.
Yonen benim gel buraya.
Şu yukarı gidelim bir tur. Şunu da alayım da.
Bir söz vardır Gusyon bilir misin?
Ama saldıralım mı? Ultima saldır saldır.
Ben bilmem.
Nasıl? Ama kendini göstermesi lazım. Kaçtı. Keseriz, hala kesebiliriz bu arada bu adamı. Naz yani kule girdiğin an o adamı keseriz.
Cana bak ya. Canı çok az. Siz ikiniz çukurdan mı geliyorsunuz? Yoksa sadece sen mi?
Sadece ben, ama ben öldüm mü? Ölmedim Allah'tan. Naz şeytan mı? Yok ateş mi bir şey ama unuttum.
Ya vurma artık şuraya ya. Bütün şeylerimi aldı.
Hiç kill çıkartamadım.
Milyonlarım. Olsun bir şey olmaz.
Top oldu gidiyor orman kesiyor. Adam gitti kuledeki bütün altını aldı. Bizimki de orman kesiyor. Bir de bu şey İranlı 28 mi neydi? Popol. Bakalım nasıl oynuyor.
Araba geliyor.
Büyük ihtimalle her İranlı gibi fitleyecek.
Araba geliyor.
Öldü aşağı.
Nasıl sen niye kaçıyorsun araba?
Saldırın şunları keselim ya.
Tamam. <laughs> Çok güzeldi. Kolektör takımı be.
Çok iyi. Şunu keser miyiz acaba? O da gider gider. Keseriz. Aynen kanki bak kaçtı.
Helal be. Gel mavi deydi. Korkuyorum.
Keseriz keseriz. Hiçbir şey yapamaz. Gel.
Hii, tam zıplatıyordum ya.
Evet, kesemez beni o.
Ama çıkışa gelmeniz lazım kesebilmemiz için.
Vurdum, zıplattım. Tamam.
Kestim. Aa, Naz kurtardı beni.
Gusion. Kanka.
Yapacak bir şey yok. Amon'un ultisi gitti. Amon dedim pardon. Ne oydu onun ismi? Brody.
Öldü ha. Aa.
Kanka Brody seni keser.
Tamam kaçtı.
O senin orada olduğunu biliyor büyük ihtimalle. Çok iyi.
<laughs> Bilmesi bir şey değiştirmeyecek ki.
Bizim ejderha yukarıya bırakmış aşağı gelmiş.
Vale mi oynamaya başlasam ne yapsam sence?
Yani kafana göre istediğini oyna. Ben de artık bir tek karakter oynamayacağım.
Aa,
Her şey oynayacağım.
kimi? Neyi oynamayacağım?
Artık maç oynamayacağım ya.
Hı.
Yeter.
Ha, artık tek bir karakteri oynamayacağım dedin sandım.
Hem tek bir karakter maç oynamayacağım.
Ama şey anladım. Yani anladım.
Saldır bakalım yukarıya.
Eyvah benimki aşağıda.
Evet, ne olacak?
Neyse aşağısı gitti. Bu zıplamıyor ki çıkınca. Nerede o? Oo hemen öldü. Gelin Gusion'u da keselim.
Geliyorum ben de aşağıya. Mide pardon. Saldırın. Naz önden girersen keseriz. Şu an
Gusion burada çalıda olabilir. Dikkat et. Geldim.
güzel.
Güzel.
Aha, oradalar. Aha.
Canı çok. Hii! Kanka kaç.
Ben öldüm galiba. İngiliz beni.
İyi iyi.
Gelmedi middeymiş.
Güzel kaçtı. Eyvah. Yine beni görme görme görme.
Ya aşağıya niye satıyorsun ya? Niye aşağıya satıp yukarıda gezinirsin ki? Hayır bütün canlılar mı aynı olur ya?
Yani ADC oynayamıyorlar. Ben de dahil oynayamıyorum.
ADC hiçbir oyun oynayamıyorlar. Hiçbir karakteri oynayamıyorlar ki. Keşke sadece ADC olsa.
Şey ya esnek lig haftası ya belki ustadan bile vardır.
Hayır başlayacağım liginde ya. Yani oyunun saçma sapan politikaları yüzünden oyun zevki bir şey kalmadı artık.
Hii, boşuna gitti her şeyim.
Naz zıplat gitti.
Ben gidiyorum. Aa yin. Tüh.
Bu adamı kule altı bile kesebiliriz bu arada Naz.
Kestiniz zaten güzel.
Hayır. Heh.
Güzel.
Karşıda şimdi can çalan biri yok. Değil mi?
Yok yok. Geber bakayım.
Ne alacağım?
Karşı can çalan biri aslında. Evet yok sadece şey var. Yin var. Onun dışında yok.
Ha, yan oto bastı. Bana gelecekti bence.
Ben de geliyorum şimdi yanınıza bekleyin. Nerede bu adamlar? Araba çarpsın bir de Naz. Arabayı patlatabilir misin sen?
Bu ne bir şey bilmiyorum. Şey o şey de demişti. Aa, ikimizde de aynı marka var galiba bir tane var. Ha, ejderhayı düşman sanıyorum bazen.
Geber.
Güzel.
Çok güzel oldu. Geliyor.
Ya illa can çalmasına gerek yok bence. Alsam bir şey olmaz.
Tabii ki de zaten sırf yakması için bile alınır o.
Artıklarını alayım.
Burada Yin gelecek.
Nam nam.
Yin gelmese bile geber.
Güzel.
Naz girdiğin gibi keseriz yani. Kule altı falan hiç fark etmez.
Araba geliyor, araba geliyor. Zıplattım arabayı.
Güzel. Çok iyi. Şu kule altı girelim bence bunlara. Hadi Gusion gel seni bakalım gel.
Oha Naz helal ama kim? Kimse yok ki orada.
Yok be o Naz'ı kesemez.
Niye seni aldı ki?
Yok yok Naz'ı kesemez o adam. Çıkışta biz bunu keseriz ama.
Evet.
Heh, bir daha ona göre al Naz'ı içine.
Aha vurdu.
Tehditkar mesaj.
Parantez içinde.
Allah'ım. Öldürdü ya. Hadi.
Oyunum kasıyor.
Ha, yapıyor kestiniz. Bizim ejderha da yapacak bir şeyler şimdi. Güzel. İranlı 3'te 3 attı.
Ne oldu zıplarken mi?
Aha, hadi kestiniz.
Pardon. Ah güzel.
Öldü.
Direkt alır almaz nasıl öldü?
Şey Yuzong pasifini açtırmıştı. Pasifini tam açtığı anda da adam ultisini aldı orada kesti. Geliyorum ben de oraya şimdi.
Hayır. Ya hiç ölmüyordum ben.
Geber.
Kostümlerin güzelliği şaka mı?
Kimin?
Kostümlerin güzelliği dedim.
Evet. Bizimkiler daha güzel. Bunların çirkin.
Bizimkileri dedim zaten.
Ya ben genel anlamda diyorsun zannettim.
Yok yok.
Herkes için. Yukarıda çok güzel farm var.
Yuzong benim kuleyi değiştirmiş biliyor musun?
Vay. Biz de tekrar geri değiştiririz.
Ne?
Tekrar geri değiştiririz biz de. Aa, araba.
Arabayı zıplatmaya çalıştım.
Eyvah. Kurtarmamız lazım.
Hayır beni salın. Beni salın. Hasar yedi manyak. Ultimin içinden geçti hasar yedi. Hayır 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 hayır. Hayır hızlan tufan hızlan tufan hızlan tufan.
Dur dur, geldik geldik geldik.
Kanka kurtarın bir şey yapın.
Yetişmeye çalışıyorum. Yetiştim.
Tamam
Güzel, Lord da almış.
kurtuldum.
Harika.
Ama ruhum çıktı yani içimden. Emojideki gibi.
Naz tuttuğun adamı direkt keseriz. Hatta arabayı direkt patlatabiliriz. Araba ya.
Yazık. Zıplayıp durdu sürekli. İyi bilirdik rahmetli çok zıplardı.
Çok boş yere oynuyor araba. Default sinek ya.
Oha Naz. Oha Naz. Seni getireceğiz devamını merak etme. Kanka gel gel.
3'te 3. Aa, manyak yok. Manyak yok. Bitti oyun.
Dur base atacağım. Ya Allah kahretsin.
Çok hızlı bitti bu ya. Kaç? 11 dakika oldu.
Kanka videoyu sen kapatsana benim bir işim var.
Tamamdır. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi hasarları göstereceğim. Karşı tarafta altın alan bile yok.
Geldim. Kapandı mı video?
Yok. Şey yapıyorum işte. Kapatıyorum. Hasarlar da bu şekilde.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
<laughs> Bye.